Evet arkadaşlar, bu saatte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün babamla basket sahasına geldik. Millet bahçesindeyiz.
Bugün karne günü. Ediz karnesini aldı.
<laughs> Evet.
Hava da çok güzel.
Karnede.
Hava mis.
Evet, karnede takdir aldım. Babam beni buraya getirdi. <laughs> Gelmişken bir yarışma yapacağız babamla. Topumuz var. Bu arada top yeni. 5 oyun bir aradaki top değil. O 7 numaraydı, bu 6 numara. Asıl uygun olan benim için bu top. Yılbaşında halamlar aldı bunu bana. Eniştem aldı.
Hayırlı olsun abi.
Yani basket Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Anlat bakalım.
Şimdi bu sefer farklı birazcık. İlk buradan, bu faul çizgisinden, ama zorunluluk olarak iki elle yani. İster şu şekilde, ister bu şekilde atabilirsiniz. Yani ister bakın, ister şu, ister bu. Sonra buradan gri çizgiden, ama burası tekrar zorunlu. Yani şöyle falan atıyorlar herhalde. Sonra mesela şöyle de atılabilir. Sonra sağ köşeden tam bu bitiş çizgisinden çift el ya da tek elle atabilirsiniz. Bunlar istediğiniz gibi. Bu şekilde. Hepsinize basket.
Ediz <laughs> tamam, ben oynamıyorum kanka. Ben oynamıyorum, tamam. Sen kazandın.
Sonra bir de bu köşede.
<laughs> Kabul ediyorum, sen kazandın.
Ay çok iyi.
Onu da atsan gidiyordum artık. Tamam, hadi başlayalım.
Başlıyoruz. İlk kim? İlk ben.
Bu arada birkaç oyun yaparız. Basketten sonra bir şeyler daha.
Aynen. Şimdi
Pimpon topu falan var. Onlarla da bir şey yaparız.
biz buraya gezgin olarak geldik. Ben öyle diyorum.
Ediz çanta hazırladı.
Şurada çantamız var işte. İçinde kıyafetimiz, yemeğimiz, tatlımız, her şeyimiz var. Kahve bile var içinde.
Şöyle birimiz bisikletle, birimiz scooter'la.
Aynen, buralarda geziyoruz işte. Şeyle bir klip de gelebilir. Böyle benim scooter sürdüm. Yani belki siz bunu izlerken o da kanalda yüklüdür yani. Daha çekmedik ama.
Hadi başlayalım.
Neyse hadi başlayalım. İlk ben atıyorum o zaman. Kaçar atış olsun?
İkişer olsun.
Yani iki buradan, iki oradan, iki oradan, iki oradan.
Atışlara puan koyalım mı? Mesela zor atış çok puan olsun falan gibi.
Bak. Yok hayır hayır. Bura bir, öbürleri iki olsun.
Tamam hadi. Buradan iki atışım var.
Aa çok çabuk gitti. Atıyorum. İkinci atışım.
Yok. Buradan yok.
Tamam, şimdi sıra bende olsun, öyle gidelim. Bak, normal iki elle atıyorduk değil mi?
Hı hı.
Ben iki elle atamıyorum yalnız. Şöyle atsam olur değil mi?
O da zaten iki el oluyor ki. O da iki el oluyor. Tek elde direkt şu şekilde göndereceğim. Evet, ikinci atış babamın. Ve atamadı. Tamam. Eşitiz şu an. İkimiz de sıfırız. Aldım. Dediğim sırayla gideceğimiz için buradan atacağım. Buradan ben şu şekilde düz atmak çok riskli. O yüzden sanki buradan böyle turnikeye gelmiş gibi yamuk atacağım şuradan. Hadi bakalım. İlk atışım. Ay çok yakındı.
Ediz gösterirken full attın, şimdi atamıyorsun ha.
Yes. 2 puanım. Ben 2 puanım.
Sıra bende.
Babam 0 şu an. Tabii ikisini de atarsa o 4 puan alacak. Hadi bakalım. Evet, ilki kaçırdı. Şu an o beni geçme ihtimali yok bu turda. Ama <laughs> evet. Hala 0. Babam ben 2 puanım. Köşelere geçelim. İlk hangi köşeden başlayalım?
Fark etmez.
Bence şuradan başlayalım.
Ediz zaten ben orayı göstersem sen burayı seçecektin. Burayı göstersem orayı seç.
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Küçüklükten beri hep aynı.
Küçükken evet öyle yapıyorum.
Ediz bana bir şey gösterirdi.
Babama hangi arabayı istiyorsun deyip istediğini kendim alıp öbürünü veriyorsun.
Her zaman ama hiç şaşmaz yani.
En az bir 100 kere falan yapmışımdır herhalde. Yakında. En azından yakın. Evet. <laughs> Hala 2 puanla devam ediyorum.
Köşeydi değil mi?
Aha şu köşe. Tam şurası. Oo çok yakındı. Gördünüz mü arkadaşlar? Acayip yakındı. Baba oraya niye gittin buradan?
Değişmiyor mu?
Hayır hayır buradan yine.
İki bu köşeden iki öbür köşeden mi?
Evet öyle yapacağız. Hayır. Girdi mi? Ya ben vallahi tam girmemişti.
Videodan izle kanka. Videodan izle kanka. <laughs>
Hadi bakalım 2-2 o zaman. Abi alan alır.
Bu köşe kaldı. Bu köşe kaldı. Alan alır.
Alan alır değil mi? Ya eşit olursa? 2-2 şu an.
Sen bir at. Bakarız.
Eşit olursa şuradan normal şu çekişiriz. Çekişiriz.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Çok yakında.
Artist oyna bakalım artist.
Ne diyorsun?
Artist. <laughs> Aga be.
Abi gösterirken hepsini attım.
Aynen.
Şimdi atamıyorum. Şimdi çok arada kaldım. Sektirip mi atsam, direkt mi atsam? Bu arada biraz uzak gözüküyor şu pota ama aslında çok uzak değil.
Geniş açıda çekiyor çünkü.
Aynen, geniş açı olduğu için bayağı uzak gözüküyor ama çok da uzak değil.
Ah be, gördün mü?
Gördüm. İkisi de çok yakındı.
2-2 berabereyiz.
2-2 beraberiz.
Şu normal şeyden.
Bir şut çekelim. Bir şey diyeceğim bak. Hep bir klasik vardır. Eşit olunca şut çekişirsiniz. Futbolda da penaltı çekişirsiniz. Bir değişiklik yapalım. Turnike atalım mı?
Ben bilmiyorum ki turnike atmayı.
Ya baba bak şu.
Tamam sen turnike at, ben normal. Tamam sen turnike at, ben normal atayım.
Kabul etmiyorum. <laughs> Kabul etmiyorum.
Olur mu?
Normal daha basit.
Tamam o zaman normal. Ben turnike bilmiyorum çünkü.
<laughs> Ya.
Ediz beceremiyorum biliyorsun sen.
Tamam o zaman ikimizin de ister şut ister turnike olsun.
Tamam. Ben de onu dedim zaten.
Atıyorum ben.
İki atışımız mı var? Yo, sırayla atacağız değil mi?
Bence 5 atış olsun.
Tam 5 atış hadi.
Yoksa... Yes! Girdi bir.
Vur bakalım. Aferin sana be.
Çocuk çok güzel falso verdi ha.
Harbiden lan. Acayip vurdu çocuk ha. Hadi. Oha lan. 2'de 2 yaptı ya.
Oo! Penaltıda kendime güveniyorum. Cidden 2'de 2 yani şu an.
Ediz maçta düşünsene son şeye kalmışsınız.
Risk yapıp turnike mi atsam?
Son faul. Atış yapıyorsun. Bütün herkes seni izliyor.
Ha, heyecanlandırma ya.
Tribünler Ediz Ediz diyor.
Ya heyecanlandırma.
<laughs>
<laughs> Sus. Heyecanlandırıyor beni atamayınca.
Ediz maçın kaderi sana bağlı Ediz.
Ya sus.
İşte.
Bak heyecanlandırdın.
<laughs> 3'te 2.
Tamam, turnikeye geliyorum.
Ediz'den turnike geliyor. Hadi bakalım.
Çok riskli bu arada turnike. Yes!
Attı lan adam.
Yes! Bu arada kaç oldu?
Kaç oldu? 4'te 3.
3, 4, 5. Bu arada steps yaparsak sayılmıyor.
Son atışın.
Turnikede normal basketi tuttuktan sonra 3 adım attım mı faul oluyor. Steps oluyor. Rakibe geçiyor top. Turnikede de tutup 1, 2 zıplıyorsunuz yani. 2 adım atıyorsunuz. Yani
Bu ne? Bunu ne atacaksın? Turnike mi atacaksın?
turnike atacağım.
Hadi.
Aa!
Aa, çok yakındı.
<laughs>
4'te 3.
4'te 3. 5'te 3.
Ha, 5'te 3 pardon.
Aynen. <laughs> Ediz sen hep oyunlarda bir tane eksik söylüyorsun ha.
Aynen. Sen de turnike atsana.
Ben hızlı hızlı atacağım.
<laughs>
Turnike bilmiyorum ki oğlum.
Girmedi. 5'te 0.
1'de 0.
5'te 0 dedim. 3 oldu baba. 0'sın.
Tamam, iki tane atacağım şimdi. Beraber olacak.
2 tane atsan beraber olmuyor.
Bir tane atıyorum Üçlük atsam kanka.
Ben 3 yaptım.
Bir tane orta sahadan atayım.
Tamam bak. Bir bak, bir tane hakkın kaldı.
Bir tane orta sahadan atayım. Atarsam ben kazandım.
Bak buradan at. Buradan buradan.
Tamam, buradan atayım.
Çok abartma. Buradan atarsan sen kazanıyorsun abi.
Atarsam ben kazandım.
Sen kazanıyorsun.
Ya da beraber olalım atarsam.
Hayır sen kazan.
Ya da ben kazanayım ya.
Sen kazan abi. Baksana ne kadar uzak.
Aga be.
Girmedi.
Yanından geçti. <laughs> Evet, bu oyunu Ediz kazandı.
Al. Ben de bir tane orta sahadan.
Atışım çok kötüydü ama ya. Kanka bir tane daha atayım mı lan?
Orta sahadan sordum. Hadi.
Attı gibi. Bir tane daha atayım kanka.
<laughs> Tamam atarsın bir dakika. Sen de atacaksın. Ben de al.
Çok kötü attım çünkü.
Ben yapmak istiyorum. Test edeceğim.
Sen yetiştiremezsin ki. <laughs>
Gel bir tane at hadi hadi hadi.
Ver.
Kıyamadım. Bir tane at.
Yetiştiremem diye atma. Yok. Olmadı. Tamam.
<laughs> Allah.
<laughs> Ediz'i vurdum. Tamam Ediz, bu oyunu sen kazandın.
Bir dakika. Tamam. Nasıl bir kötü oyun? <laughs> Ha evet.
Başka oyun da yapacağız. Futbol topuyla falan.
Ha yapacağız yapacağız. Onlara geçeceğiz biz.
Tamam hadi.
Evet şimdi yeni oyunumuza geçtik. Futbol topumuz. Evet. Şimdi oyunumuzda bardaklar var. Şöyle azıcık.
Amacımız ne?
Amacımız topla burada 3 bardağı vurmak. 3 bardağı değil. Şimdi anlatıyorum. Bu çizgi şu yolun böyle bu tarafı. Tam burası. Vurduğumuzda bardak başı 20 puan. Sonra buradan atacağız. Buradan da bardak başı 10 puan.
Şöyle kenara gel. Çek, kenara çık.
Kaldırmamız lazım tabii.
Koşanlar var.
Evet. Bu arada siz de izlerken abone olun.
25 yaşında. Ediz burası koşu yolu. Koşu yolu var ya, koşu yolu. İşte orası burası. Buranın başlangıcı burası Ediz. Neyse hadi.
Ne?
Tamam, yok bir şey.
Tamam atıyorum. Ben başlıyorum yine. Hep olduğu gibi.
Evet Ediz başlıyor. Bakalım bu oyunu kim kazanacak? Birazcık heyecan olsun.
Hayır.
Kaç atış? 1'de 0.
5 olsun.
5 atış tamam.
Yine attı.
Aa, çok yakın.
Bir şey soracağım. Arkadan geldi vurdu devirdik. Sayılacak mı?
Sayılır.
Tamam hadi sayılsın.
Sayılır.
Bal da sayılsın yani.
Ne?
Bal da sayılsın.
O ne?
Ya bala vurmuş olacaksın ya.
Ya baba ya.
<laughs>
Oh! Bir bardak vurdum.
20 puan aldın.
20 puanı kaptım. Üçüncü atışımda. Bunu geri koyacağız.
Ediz bir atışta 3'ü vurulur mu sence?
Bak çok zor. Şuna koyalım.
Tamam rüzgar yok zaten bir şey olmaz. Vurulmaz mı diyorsun?
Ne? Ya üçü birden vurmaz.
Bir atışta 3'ü.
Yan yana olsalar, yani şöyle olsalar,
Ya onlar böyle hafif değil de ağır bir şey olsa birine vurunca top öbürüne sekebilir. Ama hafif oldukları için top sekmez.
aynen. Bir de şöyle şu kadar bir yakınlıkta olsa vururuz. Uzaklar.
Hadi Ediz bu açıdan çekiyorum.
Tam dördüncü vuruş 20 puanı. Bence olmaz.
Görürüz. Görürüz.
Hayır.
Ediz bir şey diyeceğim. Hava var ya 22 derece ya.
Aynen abi, kış ayında böyle hava mı olur ya?
Vallahi ocağın 20'sindeyiz. Bugün ayın 20'si mi? Aynen.
Evet.
Ocağın 20'sindeyiz. 22 derece hava var ya. Çok şans.
Küresel ısınma.
Hadi bakalım.
<laughs> Gözüktüğü kadar kolay değil cidden. Oo!
Yes, yes, yes.
İkisini birden vurdu. Belki orada 5 atışının hepsinde 30 puan alacağım.
Tamam hadi hadi çek.
Çekiyorum. <laughs> Bir atışın kaldı. Çok yakındı.
Hadi.
Şöyle şuralardan geçti.
Adam <laughs> kalkamıyor ya.
<laughs> Elime diken battı. Buradan vurmak yerine, buradan böyle vurmak yerine şöyle kaldıracağım.
Buradan 10'ar puan. Bence hata yaparsın.
Hayır. Abi buradan daha zor bence. Çok, çok iğrenç bir top. Şu an 3 atışım kaldı.
Ediz galiba seni yeneceğim.
3 atışım kaldı. Bir dakika. Penaltısız. Hayır, çok yakındı. Abi top
Bilmiyor. Atışlarına bakarsak. Atayım mı ben?
çok iğrenç.
Atmama gerek yok. Kazandım.
Evet.
İstiyorsan atayım.
Bence <laughs> video uzar çünkü.
Aynen video uzar. Sen bu oyunu ben kazandım.
Evet.
Biraz öncekini sen mi kazanmıştın?
Tabii ben kazandım <laughs> öncekini.
Basketi. Tamam, bunu ben kazandım.
Evet.
Hadi şimdi bir dahaki oyunda görüşürüz.
Öbür oyuna geçelim.
Evet, şimdi ikinci oyunu çekmeye gidiyoruz. Bunun için de bölüm koyalım dedik.
Ediz, bisikletimi seçiyorum, scooter'ımı.
Scooter'ı ben alayım ya.
Tamam, ben de bisikleti alayım.
Tamam, ben çantayı takayım, sen topu al.
Tamam al.
Bir topu çantanın içine koyduk.
<laughs> Aynen.
Şu an öbür oyunda tenis topuyla ilgili bir şey oynayacağız.
Ben de bu topu alayım elime.
Basket topunu da arabaya koyacağız. Tenis topunu alacağız arabadan.
Ediz, ben bunu topu aldım ya.
Ha.
Hem video çekeceğim, hem topu tutacağım, hem bisiklet süreceğim.
Hem de bisiklet süreceğim. Şu an sen hard mode yani.
Düşersen videoda şaşırma yani.
Hard mode sen.
Aynen.
Abi bu top bayağı sırtıma geliyor yani, hissediyorum. Nasıl yapacağım ama o kadar şeyi?
Sen çok hızlı gitmezsen olur bu iş. Hadi gidelim.
İster istemez hızlanıyorum. Nereye? Aa. Evet, şimdi pimpon topunu alacağız. Araba burada. Sonra şuradan yukarıya çıkmayı düşünüyoruz. Şuradaki yokuştan.
Aynen, biraz dolaşalım.
<laughs> Evet.
Ediz, şimdi şuradan yukarı çıkacağız. Scooter'la nasıl çıkacaksın oğlum?
Ya ben çıkarım ama sen sıkıntı. Evet, pimpon topunu cebime aldım.
Ben de vitesi...
Burada. Bardakları aldın mı?
Yo.
Bardak. Pimpon topuyla ne yapacağız?
Ha, aldım aldım, çantada bardaklar.
Ha tamam. Buradan bir yola geçelim. Geç yoluna.
Ediz, benim bunun vitesini değiştirmem lazım.
Gitmeye başladık.
Ediz, ben bisikleti easy moda aldım şu an.
Ben de şu an yer yerine şu köşedeki şeye basarak çıkıyorum. Daha kolay oluyor.
Vay çakal. Ediz, bacaklarımı hissetmiyorum.
Ben de bir bacağımı hissetmiyorum.
Bacaklarım koptu. Oğlum çok gözükmüyor ama acayip yokuş lan.
Skuterın gücü yetmiyor yani, gitmiyor.
Heh. Oh.
Evet, kendimize böyle parka yakın masa bulduk. Parka geldik. Pimpon oyun oynayacağız ama önce parka gelelim dedik. Evet. Bisikletle skuter orada.
Ediz, burası çok güzel de bir sıkıntı var.
Ay, çok kötü mangal kokuyor.
Acayip mangal kokusu geliyor.
<laughs> Canım çekiyor.
Şurada pişirme alanı var.
Evet.
Keşke bir şeyler alsaydık gelirken.
Aynen. Ben çantamı bırakayım.
Sen çantana bir şeyler koydun ama.
Bizim neyimiz var? Tatlım var bir tane. Muz var çantada.
Başka bir şey yok onun dışında. Kahve var bir de.
Keşke tavuk alsaydık ya.
Keşke. <laughs> Evet.
<laughs> Neyse.
Bu arada burası Ümraniye'de Millet Bahçesi. Belediyenin yapmış olduğu ücretsiz girişli bir alan. Şurada pişirme yerleri var. Böyle alttan yanıyor. Gidiyorsunuz, etinizi tarttırıyorsunuz. Çok ucuz bir fiyata orada size maşa da veriyorlar, yağ da veriyorlar. Orada istediğiniz gibi mangalınızı yapabiliyorsunuz.
Evet, işte doğal gazlı ocaklar var.
Evet. Yani hem orada böyle kocaman bir yer var.
Çok hızlı pişiyor. Hı hı.
Hızlı hızlı pişirebiliyorsunuz. Buraya da yani Yandex'e yazıp gelebilirsiniz bilmiyorsanız. Çok güzel bir alan. Bayağı büyük.
Hadi şimdi parkta biraz oynayalım istersen.
Evet, şimdi parka geldik. Dediğim gibi. Az da şuradaki küçük tahterevalli vardı. Oraya gidecektik. Bayağı ileride.
Adiz bak şu tırmanma şeyi çok güzel. Hadi ona tırmanalım.
Aynen. Ona tırmanalım. Hadi.
Hadi koş.
Hadi. <laughs> Şuradaki küçük tahterevalliye gidecektik. Tam burası oldu aklıma geldi benim. Buraya ben daha önce arkadaşlarımla geldim. Abi şurası full kum. Orada kuma su döküp kumdan kare yapmıştık biz. Onu hatırlıyorum.
Ediz, büyüklerin tırmanması yasak mı acaba?
Yok, neden yasak olsun? Zaten ben de büyüğüm artık. Sen beden tişört giyiyorsun.
O değil de ayakkabılarımız batacak ya.
<laughs> Aynen. Abi bu ne? Çok karışık.
Oha oğlum bayağı bir zor ha.
Düşeceğim.
Öyle mi? Sen çıktın mı yukarı kadar?
Çıktım.
En yukarıya.
Evet, en yukarıya. Aslında bir daha da çıkarım.
Aferin sana.
<laughs>
Ama sen... Oh.
Baba ben de <laughs> en zorlandığım şey bu olabilir bana göre.
<laughs> Ediz. Aa. Oğlum baban komandoydu lan.
Ben
Düşüyormuşum şimdi.
<laughs>
<laughs>
bir kere yer beton olan bir yerde bunu yapıp düşüp kolumu kanatmıştım. Babamlar yoktu ama yengemle beraber.
Kanka aşağılarda kaldın, gel.
Abi ben aşağılarda kaldım da ne yapayım yani, nereye geleyim şimdi? Sen çıkacaksın ki ben geleceğim. Bize de aynı yerden tırmanmaya <laughs> çalışıyoruz ya.
Dur bir dakika. Hadi Ediz. Aa.
Hadi sen çık önce.
Çıkamıyorum lan. Çok zor. Dur şöyle tutayım. Bir elimde kamera var.
Aa! Baba, baba.
Ediz düşersem canlı yayında düşmüş olacağız.
Baba, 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 baba. Kapat kaydı. Koy telefonu cebine. Biz çıkınca siberi de açarız.
Gel.
Aa!
<laughs> Aşağı bakma.
Baba ben düşeceğim, baba ben düşeceğim. <laughs> Aşağı. Aşağı. Güzel değil mi ya?
Ben bu kadar çıktım, daha çıkmayacağım.
İnelim. Baba aynı. <laughs> Ben şuraya çıkmak istiyorum ama çok korkuyorum.
Bayağı bir yukarıdayız ya. Gelmiyor mu?
Ya çıkmam sıkıntı değil. İnmek nasıl ineceğim ben?
Atlarız.
Ha atlarız sonra kafamızı gözümüz.
Gel kanka hadi. Hadi gelirsin hadi.
Geldim valla. Bu kadar abi.
Tamam.
İnelim. Ah, ah, düşüyorum. Dur, baba, baba, baba hadi iniyoruz, iniyoruz.
<laughs> Hadi inelim.
<laughs>
Şöyle manzarayı göstereyim dur. Uuu.
Abi bizim masa gözüküyor. Baba indir beni baba.
Biz çocukken hep bunu yapıyorduk biliyor musun?
<laughs>
Böyle yukarıda bırakıyorduk arkadaşımızı.
Evet. Bu arada bu tamamen odun bir şey bakın.
Aynen, orijinal bir şeymiş.
Ah!
Aa! Oh! Sert düşünce popo acıyor lan. Ediz sert iniş yapınca popoyu acıtıyor ha.
Ah! Baba sen beni şey yapıyorsun, ben seni hafiften kaldırabiliyorum ha. Yani kaldıramıyorum ama direnebiliyorum biraz.
Tamam yeter, hadi başka şeye geçelim.
Çıkıyorsun. Buradan.
Ediz oyunu anlatıyor.
Sonra şuradan karşıya geçiyorsun. Kayıyorsun.
Ediz bu bana çok uygun değil sanki.
Tamam sen kaymazsın. Aa, oradan çık. Amaç buradan hızlı yürüme zaten. Challenge yapalım. Kim kaç saniyede yapacak? Ha o zaman şöyle yapalım. Kaymayalım, buradan inelim.
Tamam.
Abi.
Hadi ben başla deyince başla gel.
Dur. İneyim de bir. Oh. Sen zaman sayarsın artık ya. Çok ciddi bir yarışma yapmıyoruz yani.
Ben 1 2 diye sayıyorum başlayınca.
Tamam.
Bekle. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Oo, çok zaman kaybettin. 14.
İnerken çok zaman kaybettim.
Çok zaman kaybettin. 14. Ah. Hazırım.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. 5 <laughs> saniye. Sen atladın.
<laughs> Tamam hadi seni bir daha çekelim.
Bak ben de atlayarak. Ben de atlayacağım.
Hadi ben başla deyince.
Sen ne yaptın öyle ya?
Hızlı yap. Hadi. Başla. 1 2 3 4 5 6 7 7 <laughs> saniye.
<laughs> Ben Bence çok iyi. Öbürünün yarısı abi.
Tamam ben kazandım. Hadi yeni oyuna geçelim. Şurada da bir parkur var.
Ah. Kayarken uzun zamandır kaymıyorum. <laughs> Uzun zamandır kaymıyorum.
Tutunma oğlum. Tutunduğun zaman şey oluyor. Evet, oyunu anlat.
Oyunumuzda bundan başlayacağız yarışma.
Yine yarışma mı?
Yukarı çıkıyoruz. Yukarıda bakın şöyle bir gelin. Şuradan babam şundan böyle inecek. Ben de şuradaki kaydıraktan kayacağım.
Dur şu ipi gösterelim.
Babam bundan inecek yukarıda. Ben de şuradaki kaydıraktan kayacağım. Az önce kaydığımdan.
Devamı da olsun. Gel.
Tamam.
Buradan sonra
Yaptıktan sonra
şu sona kadar gitmek olsun.
Olur mu?
Olur. Bura çok dar.
Evet, orada ben biraz zorlanacağım. Kim başlasın? İstersen ilk ben başlayayım. Ona göre sen yaparsın.
Hep ben başlıyorum ilk.
Tamam hadi başla.
Adet bu.
Sen hazırım deyince ben başlatacağım. Başlayınca yani.
Ben bastığımda başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ediz çok oyalandın orada. 11, 12. Çabuk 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 çabuk. Beni geçme ihtimalim var. 14, 15, 16, 17, 20, 20 tam bura olsun hadi.
Ne oldu, burada değil mi?
20 tam 20. Oturma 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 oturma. Çok pis orası.
Baba. Baba.
Tam 20.
Kaydıraktan inerken hafif bir havaya kalkıp demire oturdum resmen.
Gel. Ediz kazanırsan kaydırak sayesinde kazanacaksın. Oğlum eline bir bak.
Hiçbir şey yok. Hadi baba çık.
Sen başlat. Ben buradan başlayacağım.
Başlattım.
Sen saymaya buradan başla. Çünkü ben uzaktan.
Tamam. Babam şuradan baş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ah çok oyalandım.
Aynı yaptık. Cidden aynı yaptık.
Ah, çok yoruldum.
Nasıl becerdik bunu?
Şu gölgeye geçelim.
Tamam. Evet, şimdi pimpon topuyla olan yarışmamızı yapacağız. Son yarışmamız olacak. Şimdi bardaklarımız var. Abi, evde tenis topuyla yaptığımız şey gibi olacak. 10, 20, 30 puan bunlar. 5 atış sabit, buradan böyle atacağız. Başlıyorum ilkine.
Bence ayakta atsan daha iyi. Oo, kıl payı geçti.
Kameraya gel. Ha, ben şu aradan sektirmiyorum. Ay.
Aynen 3 oldu.
Hayır. Abi çok bu masa yamuk bence.
Ha, masa yamuk evet.
Bak o tarafa doğru gidiyor. Hadi başla baba. Abi babam direkt kazandı.
10.
Nasıl tek attın ya? Abi oradan sektirmek zorunlu mu?
Dur bekle. 2 oldu.
4.
4, 5. 10 puanla bu yarışmayı da ben kazandım.
Hayır, hayır. Top gitti, tut.
Ya of. Evet Ediz, bu yarışmayı da ben kazandım.
Yani
Toplamına bakacağız. Ama şu yarışmada parkurda 20 saniye ile berabere kaldık.
berabere kaldık. Evet.
Tamam, onu saymayız.
Yani çok bir yarış yapmadık zaten. Şurada da çok bir yarış yapmadık. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.